Bedelli askerlik, zorunlu askerliğe alternatif olarak süre kısalması karşılığında nakit bedel ödenmesi mantığına dayanan bir uygulamadır. Bedelli askerliğin tarihçesi Osmanlı dönemine kadar uzanıyor. Osmanlı'da bedelli askerlik konusundaki ilk uygulama Yeniçeri Ocağı'nın kapanmasından sonra oldu. Osmanlı dönemindeki bedelli ile günümüzdeki bedelli askerlik arasında farklar var. O dönemde 5 yıl olan askerlik hizmeti için kişiler kura ile belirleniyordu. Kurada siz çıktınız ama askerlik yapmak istemiyorsunuz. Bunun için tek yapmanız gereken yerinize askerlik yapacak birini bulmak olacak. Ama askerlik görevini bir başkası adına üstlenecek kişinin 25-30 yaşlarında siyah köle olmayacak, beyaz tenli olacak, bulaşıcı hastalığı olmayan, ruhsal durumu askerlik yapmaya elverişli, yüz kızartıcı suç işlememiş ve çevresinde kötü tanınmayan biri olması gerekiyordu. Osmanlı dönemindeki ilk bedelli askerlik bu şekilde oldu. Bu uygulama bedeli şahsi olarak adlandırıldı. Osmanlı'da para ödeyerek zorunlu askerlik hizmetinden muafiyet konusundaki ilk uygulamaysa 1870 yılında çıktı. Yanlış anlaşılmasın, bedeli şahsi uygulaması devam ediyor. Yani yerine gerekli kriterlerde birini bulup kendi yerinize hala gönderebiliyorsunuz. 1870'te çıkan bedelli askerlik yerinize gidecek birini bulamamanız durumunda devreye giriyor. 15.000 kuruş bedeli nakdi vererek 3 aylık bir askeri eğitimin ardından 5 yıllık askerlikten muaf oluyorsunuz. Bedel karşılığı askerlik, Meşrutiyet döneminde iktidardaki İttihat ve Terakki Partisi'nin çıkardığı uygulamayla 50 lira bedel ödeyenler 6 ay askerlik yapıyorlardı. Cumhuriyet döneminde ise 1987, 1992, 1999, 2011 ve 2014 yıllarında bedelli askerlik uygulaması biriken kaçak, saklı, bakaya konumundaki problemli yükümlülerin eritilmesi amacı içerisinde çıkarıldı. 1999'daki çıkan bedelli, Marmara depreminin ardından sıkıntıya düşen ekonomiye katkı ve deprem mağduru vatandaşlara askerlik kolaylığı sağlamak amacıyla çıkarıldı. 2018'de gündeme sunulan bedelli askerliğin durumunun netleşmesi halinde Cumhuriyet dönemindeki 6. bedelli olarak tarihe geçecek. Bedelli askerliğin tarihçesi özetli bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.